Nasıl?
Güzel.
<laughs>
Şurayı çeksene. Ha, oradayken yağacak gibi.
Mükemmel ya, çok güzel. Evdeyiz şimdi, yağmur yağıyor, çok güzel. Burası arka balkon. Her taraf çay, <laughs> tepelere kadar. Şimdi burası da ön tarafın balkonu. Böyle. Buranın manzarası da böyle.
Herkes yapabiliyor, anladın mı? Mesela çadır yani. O diğerleri hep karavan olduğu için sadece parası olanlar yapabiliyor.
Burası da ön balkon.
Diyorsun.
Hiç yağma diyor ya. Şimdi buraya siz diyor ya güneş sala.
Sen ıslanmadın ya bunlar çıkamadı.
Evet, yok.
Emin misin abi?
Şuradan bahsediyordum ben. Şu merdivenlerden çıkıp şuradan şöyle şu eve gidiyorduk.
Hmm.
Yürüyerek. Ama şu anda herhalde öyle bir yol yok.
Yok, oralar çökmüş bayağı.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün off'tayız.
Çok güzel yağmur yağıyor valla. Mükemmel. Sisler, dağlar, ağaçlar harika.
<laughs> Benim sevmediğim hava. <laughs>
Benim bayıldığım, ben bayıldım. Eylül'de doğduğumdan kaynaklı herhalde. Olabilir mi?
Olabilir, bilmiyorum.
E,
Ya da burada doğduğun için olabilir yani.
ben burada, evet burada doğdum. Ben bu evde doğdum. Evet. <laughs> Gerçek doğru ha. Bu evde doğdum ben.
E tamam bak, söylemesem hatırlamayacaksın.
Doğru, unutmuşum.
<laughs>
Ama çok güzel bence. Ben severim böyle kasvetli havaları.
Evet, o yüzden zaten hani seviyorsun. Yani yoksa yani sis var, etraf görünmüyor, yağmur yağıyor, bilmiyorum, ben çok sevmiyorum.
Niye? Gayet güzel görünüyor bence. Mükemmel bence.
E, şu an karavanla burada olmak <laughs> istemezdim çünkü elektriğim olmayacaktı.
O başka bir şey ama şu an her şeyimiz var yani.
Evet, evet şu an her şeyimiz var, evdeyiz.
Evdeyiz. Yani yaklaşık bir seksen yıllık bir evin balkonundayız. <laughs>
<laughs>
Birazdan zaten evi de çekeriz, size gösteririz.
Ya da ev turu gelsin mi? Ne diyorsunuz? Hani? <laughs> Ev turu gelsin diyenler hemen aşağıya yorum yapsın ve beğenmeyi unutmasınlar.
Dedem, dedem, dedem yaptı bu evi. Çok güzel bence, seviyorum. Ama bize eskiden bu ev bana çok kocaman geliyordu.
Hala büyük.
Ama şu an geldiğimde biraz küçük geldi bana. Bana çok daha büyük geliyordu. Mesela şu koridor var ya, bana sanki beş metreymiş gibi geliyordu.
E çünkü boyum küçüktü yani.
<laughs> Biz orada salıncak kurup sallanıyorduk falan.
<laughs>
Ama şu an biraz küçük geldi.
Evet.
Ama yine de çok güzel bence.
Hala güzel ev. Evet.
İyi durumda yani, kullanılıyor. O zaman görelim evi.
Hadi ev turu.
Bu havayı sevmiyor. Şu güzelliğe bak ya. Ne kadar da güzel. Şu ağacın güzelliğine bak. Görünüyor mu ağaç?
Etrafı gösteriyorum.
Bence harika. Şu dağdaki evleri göster. <laughs> Ozan her dağın tepesinde bir ev olduğunu iddia ediyor. Gerçi öyle zaten de.
Diğer görüntülerde gösteririz. Bildiğin her dağın üstüne çıkıp bir tane ev koymuşlar.
Çok güzel ya.
Yani biz de gelip birer tane ev koyabiliriz buraya.
Şey. <laughs> Çok güzel. Neyse hadi gidelim eve bakalım. Önce bizim kaldığımız odadan başlayalım. Bu, bu ev böyle ikiye bölünüp bu tarafı kullanmıyoruz. Bu taraf dedemin kardeşinin. Boş yani. Burası bizim kaldığımız oda.
Şöyle küçük tatlış. Böyle bir güzel camımız var. Şu camları çok seviyorum ben böyle. Böyle çok orijinal bir tutamacı var. <laughs> Bu tarafta.
Çividen yapılma değil mi?
Bak burası böyle. Kapattığımda da, şimdi gerçi kapatamayacağım, orada şeyler var. Buradan da yine vida şey çiviyle <laughs> tutuluyor. Burada orijinal çözümler var. Sonra bu tarafta da başka bir oda var. Kilitler böyle. yüz senelik kilit <laughs> belki de açamayacağım. Şöyle bir oda var burada. Gel bak, buranın manzarası da çok güzel. Gel gel.
Burası biraz modern, biraz normal gibi.
<laughs> Bak bu camlar çok güzel.
Evet.
Böyle açtığında harika bir yere açılıyor.
Manzarası gerçekten çok güzel. Tabii sineklikten şu an çok görünmüyor ama
Yine görünüyor bence.
diğer video, videolarda görürsünüz daha detaylı.
Gel. Şimdi göstereceğim. <laughs> Böyle bir şey yok. Tuvalet mi diyor?
<laughs>
<laughs> Doğayla iç içe.
Burası normalde ahşapmış. Yıkıl.
Es, çok eskiden o ama.
Evet. Dede zamanında.
Çek. Sonra, hayır, dedem zamanında burası da yapıldı da sonra yıkıldı işte.
He.
Böyle kaldı.
Tamam, sonuçta ahşaptı. Sonradan tuğla örüldü.
Tabii tuğla da yıkıldı artık bir zaman sonra.
Evet.
Yani neredeyse yüz seneden bahsediyoruz.
Burada manzaraya karşı <laughs> bütün işlerinizi halledebiliyorsunuz.
<laughs>
Şurada.
Sonra şu taraftaki odalar zaten şey kullanılmıyor.
Evet, yani binanın sağ tarafı dedenin kardeşine ait. O yüzden oraları çok çekmiyoruz.
Burada bir oda var. O şimdi müsait. Burası çatı ama hiç gerek yok. <laughs>
Burası çatı. Bir yukarı çıkıp bakalım, ben merak ediyorum. Işığı yok mu?
Işık yok orada. Onu bilmiyorum. Amcama sorarız. Gel. Burası da ön balkon.
Ön balkona doğru çıkış yapıyoruz.
Burası en güzel bence.
Az önceki odanın manzarası burası.
Evet.
Burası da işte az önceki meşhur <laughs> yer. Neyse, biz manzaraya odaklanalım.
Çok güzel. Sabah şu dağlar görünüyordu mesela ama şu an sis kapladı.
Evet.
Ee, babamlar nereye gitmiş?
Bir anda sis kapladı.
Markete mi gittiler acaba?
Bilmiyorum.
Bu da yolumuz mükemmel. <laughs>
Bu da eve gelen yok.
Ben su almaya gitmişler.
Köyde herkeste bir tane pick-up var.
Evet, yani köyde en çok bu, bu pick-up'lardan görüyorsunuz. Genel, genel, geneli Mitsubishi ama.
Hep ama bu da tabii ki daha rahat kullanım her açıdan.
Aynen öyle.
Arkasına çay koyup falan işte kullanıyorlar. Hani sonuçta çay kesiyoruz yani her taraf <laughs> çay. Rahat oluyor yani demek ki. O yüzden herkes onu kullanıyor.
Tabii ki.
Öyle. Bu kat böyle. Bir de alt kata bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi. Buradan aşağı iniyoruz.
Alt kata doğru geçiş yapıyoruz.
Kat. Burası Harry Potter'ın katı. <laughs>
<laughs> Harry Potter'ın kaldığı yer.
Orayı ahırdan baş. Ahırdan başlayacaktım ya.
Ee, burası böyle bir kiler. Maşallah. Şey, kiler, dolap.
Burası kiler. üç üç tane dolap var. <laughs>
Sonra böyle bir çamaşır odası var burada.
Çamaşır odası.
Şöyle. Bak gel gel bunlara bak. Bunlarla çay, çay kesiliyor. Çok fi tarihinde ben çay kesmiştim. Bu da Mert. Çok mutlu.
<laughs>
<laughs> Burada da yine böyle bir yukarıdaki gibi.
Evet, burası biraz daha orijinal. <laughs> Yukarıya doğru.
<laughs>
Modern.
<laughs>
Evet.
Burası da
Amcam eşlik ediyor burada bize.
burası da menşur takım odası. Yok yok.
Burada da her şeyi bulabilirsiniz.
<laughs>
Evet.
Bahçeyle ilgili bütün malzemeler burada.
Çay keserken falan. Bak buranın manzarası da mük. Açılıyor mu cam acaba?
Açıldı.
Ama zor herhalde.
Açma açma.
Hiç açmayayım, boş ver.
Kenara gel.
Oba.
Şöyle bir bakalım biz.
Tamam.
Çeltik abi. Yok usta. Buyurun.
Işık ha var değil mi?
Var yavrum alttaki alttaki tek şey onu çatıyı yap.
Mert senin ayağında niye terlik yok? Ha.
Burada Mert eşlik edecek bize.
Burası da tüpleksi.
Anam ses geliyor.
O olur.
Burası da dubleks.
<laughs> Aa bak şu sepet.
<laughs> Yok.
Aha.
Bu sepette biz şu aşağı merdivenden şey, aşağı iniyorduk gibi bir şeyler hatırlıyorum da.
Şimdi enişte o çıktı buraya sen
Bu sepet de buradan aşağı doğru mu iniyordu?
Buradan değil de alttaki mi?
onun, onun, onun küçükleri.
Ha evet böyle yuvarlanıyorduk. <laughs>
<laughs> Onun küçükleri.
Çok sağlıklı bir <laughs> küçüklük geçirmemişsin.
Onun küçükleri.
Ha çatı bölük ama mesela diğer tarafa buradan geçiş yok değil mi?
Şükür dayım yuvarlanıyormuş.
Oraya diğer merdivenden
Yok.
Hmm.
geçiyoruz. Ha.
Evet.
Orası çok kiremit orası.
Güzel. Orası karman çorman.
Karafur, karafur.
Aşağı düşeceğiz. Bence inelim artık.
Yok, o tuş, düşme işi yok.
<laughs>
Ses var ama düşmek yok.
He.
<laughs>
Ancak kırılsak oraya düşer.
Hadi. İn sen Mert.
Öyle.
İşçilerin odasıydı yani. İşçileri buraya yapıyorlardı burada.
Öte, öte araba mı? Yok, öyle değil.
Şey, kapı da ilk takılan kapı herhalde. Değil mi anne? Ha? Bu kapı ilk takılan kapı. Evet.
Evet evet.
Bunlar
Dışarıda koy.
Tamam gel o zaman dışarıya da bakalım. Burası da alt balkon diyelim. Yağmur yağıyor diye şu an böyle burası. Sonra bunu açıyorsun böyle.
Evet. Yağmur yağıyor diye orayı kapattık.
Gel. Hep aynı manzaraya çıkıyoruz.
Ya bence en güzel yer burası.
Ben üst, bence üst kattaki balkon daha güzel. Bak söz konusu pick-up geliyor. Bak bu doldurmuş kasasını. <laughs>
Evet, herkeste bu pick-up'lardan var.
Böyle kepenkleri kepenk. Böyle kapanıyor.
Camları bu şekilde kapatıyoruz.
Sonra böyle açıyoruz. Oh, yine orijinal. <laughs>
Yine çivilerle tutturuyoruz.
Öyle. En son bir mutfak kaldı. Hadi gel mutfağa da bakalım. Mert. Sen göster Mert hadi.
Hadi Mert anlat.
Hadi.
Çocukluğunda yaşamış kişi sensin. Sen göster.
Gel burası da mutfak, oturma odası. İşte genel olarak her şey burada. Şimdi kışın soğuk olduğu için diğer odalarda soba yok. Her şey çoğunlukla burada toplanıyor. Büyük ihtimal ben şurada filan doğdum. <laughs> Burada eskiden çünkü böyle bir tane şey döşek vardı. Burada da bir tane şey vardı böyle büyük işte bacalı ne deniyor ona soba filan. Şimdi böyle kuzineye geçiş yaptık. Burası da mutfağın işte devamı. Burası da bana eskiden bayağı büyük geliyordu. Ama bayağı küçükmüş. <laughs> Ama bak yine aynı manzaraya. <laughs>
Tabii her pencere güzel manzarayı gösteriyor böyle.
Böyle çok güzel bir manzaraya çıkıyoruz. Ev turumuz böyle. Kapanışta Mert de yanımızda. Köy evi turumuz bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone olmayı <laughs> unutmayın.
Abone olmayı, yorum...
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Yağmur yine hızlandı. Dağlar iyice kapandı. Gerçekten çok güzel, harika.